Herkese merhaba arkadaşlar. 2 maç analiz kanalına hoş geldiniz. 16 Aralık Perşembe günü sizler için 3 maç analizinde ve bir de ideal kuponum var. Zaten bir maç ekstra olarak fazla vereceğim, öyle söyleyeyim. Onun dışında biliyorsunuz ki arkadaşlar, biz yapmış olduğumuz başarıları YouTube topluluk sekmesinden ve Instagram 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Oralardan da takip edebilirsiniz. YouTube katıl gruplarımda, yani YouTube katıl grup bilgisi zaten video olarak kanalımda mevcut. Kanalıma girdiğiniz andan itibaren video şeklinde en başta zaten görebilirsiniz ya da katılı tıkladıktan sonra orada video şeklinde var. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer ki gruba katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen videoyu izlesin. Ona göre fikir alıp zaten gruplarımıza katılabilirler. Onun dışında telefonu iOS veya katılım yaparken arkadaşlar bir sorun yaşayan arkadaşlarımız 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. iOS niye söyledim? Dediğim gibi YouTube kaynaklı bir sorun var arkadaşlar. Onu ben de bilmiyorum. iOS telefonlarda katıl butonu gözükmüyor sadece. O yüzden söyledim. Dediğim gibi 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan bizlere ulaşırsanız ben sizlere yardımcı olurum. Evet, onun dışında arkadaşlar bugün yapmış olduğumuz başarıları normalde video olarak ben zaten paylaşıyordum ama zamanım olmadığı için hızlı bir şekilde çekip atmak istedim. Çünkü bazı işlerimden dolayı fırsat bulamadım videoyu hazırlamaya. Yoksa yapmış olduğumuz başarıları yine ben burada paylaşım yapardım. Dediğim gibi arkadaşlar YouTube'un topluluk sekmesinden mesela bakın, orada yapmış olduğumuz başarıları paylaşıyorum. Onun dışında Instagram 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan yine yapmış olduğumuz başarıları ekran görüntüsü şeklinde, yani YouTube katıl gruplarımda yapmış olduğum başarıları ekran görüntüsü şeklinde paylaşıyorum. Hani çarşamba gününe gelecek olursak arkadaşlar, çarşamba günü tek bir kupon vermiştik. YouTube'dan başarılı oldu. İdeal grubumda 2 tane kupon verdim. Bir tanesi başarılı oldu. Kasa ve basketbol grubu. Bakın bir de şu kasa ve basketbol derken direkt basketbol değil arkadaşlar. Futbol da var içerisinde. Yani futbol ve basketbol. Orada ben yanlış yazdım onu çünkü doğru, oraya bakan direkt zanneder ki acaba kasa basketbol muhabbeti mi diye algılar. Orada da haklısınız ama futbolda veriyorum yani futbol ve basketbol. Orada da mesela arkadaşlar son 3 günde 16 kupon paylaştık ve 15'i başarılı oldu. Bakın son 3 günde 16 kupon verdim orada, 15 tanesi de başarılı oldu. Yani dün çarşamba günü 4'te 3 çektik orada. Yani 4 kupon verdik, 3 tanesi geldi. Sadece Arsenal West Ham karşılıklı gol var söylemiştik. O başarısız olmuştu arkadaşlar. Onun dışında da dediğim gibi yani güzel gidişatımız arkadaşlar yine devam ediyor. Biz zaten arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum.
Ben belli bir taktiğim var. Zaten bu taktiğimi gruba giren arkadaşlarımız anca anlayabileceklerdir. Zaten ya da grubumdaki arkadaşlarım dinliyorlarsa onlar bileceklerdir. Ben genelde kendi taktiğime göre gruptaki arkadaşlarımızla hep beraber ilgilenerek ses kaydı olsun, konuşma olsun birebir. Bende şey yok yani 500 liraya ver işte ilgilenin muhabbeti değil. Benim hangi gruba giriyorsan zaten ilgileniyorum. <laughs> 100 lira da verdiğin girdiğin gruba da ilgileniyoruz. İşte 200 liralık verdiğin gruba da yani o yüzden bunu da söyleyeyim yani her gruptan ilgileniyorum. Her grubumun da bir mantığı var ve güzel bir şekilde de ek gelir sağlatıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar yani 30 gün boyunca da kimse kimseye kazandıramaz. Sadece eğer ki yapmış olduğun ay içerisindeki başarılar zaten sana ek geliri çok rahat bir şekilde sağlatıyor. Onun dışında ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani burada hiç şey yapmayacağım. Bu mecrada en yüksek oranları gün içerisinde olsun ben kazandırıyorum ve rekor bana ait olduğu için bunu ben söylüyorum. Eğer ki beni bir geçebilecek biri varsa çıksın söylesin. Yani böyle biliyorsunuz piyasada sahtekar dolandırıcı da çok var. Yok %100 gelecekmiş. Ne %100'ü lan? Kimi kandırıyorsun sen? Yani böyle embesil tipler de var ne yazık ki. İnsanların duygularıyla oynuyorlar böyle sahtekarlar. Yok %100 gelecekmiş de yok bilmem bir şeymiş de bunlara sakın inanmayın. Zaten bunu demek de istemiyorum. Artık birçok kişi zaten bunun bilincindedir. Ama bu embesiller halen de piyasada devam ediyor. Yok kesin %100 gelecek. <laughs> Arkadaş ya 1.14'ün bak 1.14'ün bile oranı yok, şeyi yok. Sağlamlığı yok kardeşim. Bu iddia yani 1.14 bile sağlam diyemezsin yani kesin gelecek diyemezsin. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar yani güzel gidişatımız devam ediyor. Biz baktığımız zaman güzel bir şekilde güzel oranlar. Yani benim amacım zaten hep rekor. Bunda bir rekor kırmak. Yani hem kendi taktiğimle zaten güzel bir ek gelir sağlıyoruz arkadaşlar ama benim amacım bunda rekor kırmak. Yani ben böyle hani 2 günde 347 bin oran kazandırdım ya. İşte onun 347 bin oranı da aşmak. Yani onun dışında ben arkadaşlar gün içerisinde 100 oranlar, 80 oranlar, bak bu tek bir kupon değil. Yani toplama usulü yapıyorum ben, oradan çıkardığım oranları hesaplıyoruz. Bakıyoruz çıkıyor oradan zaten 70 oran. İşte ne bileyim yüksek oranlı vermiş olduğum, tekten vermiş olduğum maçlardan kazancımıza bakıyorum. Oradan çıkarmış olduğumuz oranlardan bahsediyorum. Yani tek bir tane 80 orandan ya da tek bir tane 347 binden değil. Mesela bakacak olursak o 347 bin oran kazandırdığım hafta sonuydu o zaten, toplama usulüyle yine kazandırmıştık arkadaşlar. Bu mesela pazar günü de full geçtik. Pazar günü full yaptık arkadaşlar toplama usulünde. Yani bizim toplama usulümüz, sistemimiz de güzel işliyor. Güzel yani ben genelde hep arkadaşlar sisteme dayalı oynarım bu işi. Sisteme dayalı giderseniz zaten çok daha iyi oluyor. Çünkü hırs ve sabırsızca oynayan insanlar her zaman kaybeder. Minimum kazanmayı alışkanlık haline getiren insanlar da her zaman kazanır ve kendini üzmeyecek şekilde Vuran arkadaşlarımız her zaman kazanır. Kumar boyutuna sokmadan oynayan arkadaşlarımız her zaman bundan ek gelir sağlar. Yani her zamandan da kastım arkadaşım, 30 gün boyunca da her gün ek gelir sağlamayacaksın. Yani öyle bir şey sağlamış olsan zaten işi gücü de bırak, direkt bundan devam et. Oldun trilyonerlik, bu mantık değil. Yani sen zaten bir haftada eğer ki 5 gün, 4 gün, 3 gün ek gelir sağlıyorsan senin için zaten bu yeterli. O açıdan söylüyorum yani, bakacak olursak 30 gün boyunca değil. Biz zaten 30 günde 20-23 günü ya da 25 günü zaten başarı yapıyoruz zaten. Yani onu söylemek istedim. Yani biz peş peşe kaybetmiş olduğumuz gün sayısı en fazla 2'dir arkadaşlar. 2 gün kaybederiz peş peşe. 3. gün yine zaten oradan kaybettiğimizi geri alıyoruz. Yani biz genelde sistem hep öyle işliyor genelde arkadaşlar. Zaten yapmış olduğum oran rekorlarından ben bir haftalık bir gün içinde bile bir haftalık bir kazanç sağlatıyorum zaten. Neyse fazla uzatmayalım. Maça geçelim. Mecbur uzattım arkadaşlar. 3 tane maç var. 10 dakikalık video atmak zorundayım. Evet, hızlıca maçlarımıza geçelim. İlk mücadelemiz Chelsea-Everton mücadelesi. Yani Chelsea açısından bakacak olursak zaten iddiada oran vermemiş. Yani mecbur biz de orana kaçmak zorundayız. Aslında ben Chelsea'nin hızlı başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçta mesela Chelsea benim korner takımımdır. Ben bunu her videomda da söylerim. Eğer ki korner oynamak isteyen arkadaşlarımız 8.5 korner veya 9.5, 8.5 açmazlar buna bakın. Bu maça 8.5 korner açmazlar. Bunu açar ya 10.5 açar ya 9.5 açar. <laughs> Öyle de söyleyeyim sizlere. Yani 9.5 açmışlarsa arkadaşlar 9.5 korner üstü olarak değerlendirebilirsiniz korner oynayacak arkadaşlarımız ama onun dışında hani bu maç farklı biterse kornere de çıkmaz. Yani böyle gider Chelsea 4-5 tane gol atarsa buna korner gelmez buradan. Yani o yüzden hani korner oynayacaklar biraz da buna göre oynasınlar veya canlıdan da oynayabilirler. Yani benim bundaki tercihim dediğim gibi en ideal tercihim hani kuponumun arasında Chelsea mücadelesi olmayacak ama en ideal tercihim ilk yarı bir arkadaşlar. Yani bu maçta ben hızlı başlayacağını düşünüyorum Chelsea'nin. Hemen ilk yarıdan fişi çekmeyi düşüneceğini de düşünüyorum açıkçası. O yüzden hızlı bir başlangıçtan ilk yarıda golü rahat bir şekilde bulacağını düşündüğüm için ilk yarı bir sizler için sunmuş olduğum ideal tercih. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Liverpool Newcastle mücadelesi arkadaşlar. Liverpool esmeye devam ediyor. Yani ben Liverpool'un artık zevk aldığım takımlardan bir tanesi. Şampiyon olduğu sezonu da hatırlayacaksınızdır arkadaşlar. O zaman da çok zevk alıyordum açıkçası. Yine aynı eski Liverpool'ları diyorum. Liverpool'u görmeye başladık diyebilirim. Burayı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Liverpool formsuz, vasat Newcastle karşısında en az 3-4 gol bulur.
Kafadan bak, kafadan en az 3 golü var. Ben bunun ev sahibi 2.5 gol üstü. 1.48 oranı var. Bakın arkadaşlar, Liverpool ev sahibi 2.5 gol üstü olur. 1.48 orandan sizlere ideal olarak sunuyorum. Kuponumun ilk mücadelesi bu olacak. İkinci mücadelesi de Fenerbahçe mücadelesi basketbol. Bakın arkadaşlar, onu da söyleyeyim. 20.45'te başlıyor basketbol. Fenerbahçe temsilcimiz kendi evinde. Yani baktığımız zaman arkadaşlar, ben burada yine burayı da uzatmayacağım. Çünkü artık da 10 dakika oldu zaten. Fenerbahçe ev sahibi 80.5 üstü olur. Bakın Fenerbahçe ev sahibi 80.5 gol üstü, 80.5 üstü olur. Alıştık gol demeye. Liverpool'da ev sahibi 2.5 gol üstü olur. İdeal kuponum bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ikisini kombinlerseniz 2.10 oran yapıyor. Böyle aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Dördüncü gün, daha doğrusu dördüncü paylaşımım, yani YouTube'da dördüncü kupon paylaşımımda başarı da inşallah sağlarız. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Şansımız bol olsun.